Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün çok fazla bedava top açma hakkı verildi arkadaşlar. Belki gözünüzden kaçan vardır diye hepsi nasıl alınmakta onları göstereceğim. Ben neler yaptım onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle oyuna giriş yaptığımızda iki tane ücretsiz top açma hakkı verilmekte. Onları göstereyim, sadece oyuna giriş yapmak yeterli. Tabi burada benim aldıklarım da var. Nasıl aldığımı da az sonra göstereceğim. İki tane ücretsiz hangileriydi acaba? Burada çok fazla top açma hakkı var çünkü benim aldıklarım da var arkadaşlar. Onları tek tek göstereyim istiyorum. Şu bir tanesi giriş bonusu verilmişti. Ee, diğeri de bir tanesi de yine günlük oyuna girdiğimizde veriliyor. Diğer iki tanesini ben etkinliklerden kazandım. Hangi etkinliklerden? Rüya takıma girdiğimizde şimdi burada ikinci sıradaki etkinliğimiz her hafta gelen Player of the Week kazandığımız etkinlik. Buradan bir tane ücretsiz top açma hakkını elde ediyoruz. Bu da ilk sıradaki Player of the Week'ten, soldaki Player of the Week'ten bir çarpı bir diyor. Ama diğer Player of the Week'ten de yine ücretsiz top açma hakkı elde edebiliyoruz. Hemen göstereyim. O da şu etkinlik arkadaşlar. Legend Paris Saint Germain'le etkinlik. Hatta bu etkinliklerde goller atmamız gerekecek. Şimdi ben girdim. İlk etkinliği tamamladım. Bu ilkinden bedava top açma hakları veriyorlarmış. İlk başta oyuna baktığımda görmedim. Hatta önceki videomuzda da şöyle yapmıştım. Tıkladım. Şurada beceri antrenörünü gördüm ya. Dedim bu beceri antrenörü veriyor. Ama içeri girince diğer Player of the Week'ten de top açma hakkı verildiğini bizlerle paylaşıyor Konami. Atabildiğiniz kadar gol atın arkadaşlar. Çünkü burada atılan goller hedeflere sayılıyor. Ben de acımadım rakibe. Zaten yapay zeka arkadaşlar. Online maç değil. on bir tane gol attım. Çünkü bu goller hedeflerde işime yarayacak. Ben biraz fazla abarttım ama dedim ki ne olur ne olmaz. Atabildiğim kadar atayım. Yani rakip de bayağı kötü oynadı. Legend diyor ama hiç Legend modunda, efsane modunda da oynamadı. Bir ilginçlik, anormallik vardı. Bir de Paris Saint Germain'in kadrosunda da zayıf futbolcular da yer alıyordu. Ama diğerinden şu üç puan diğer ikinci kısımdan sadece beceri antrenörü verilmekte. Şimdi buradan da bir tane alıyoruz. E, diğerinden de şu etkinlikten de alıyoruz. iki. iki tane de günlük girişten veriyor. iki de oradan dört. Bir taneyi de arkadaşlar şurada hedeflerden kazanıyoruz. Ama şöyle bir durum var. Ben henüz daha tamamlayamadım. Yap yap bitmiyor. Yaptıkça yeni görev geliyor. Burada Fransız futbolcularla gol atma var. Onu da nasıl yaptığımı sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Tur etkinliklerinde goller atmamızı falan istiyor oyun. Ben yaptım yaptım. eFootball Ligi'nde üç gol at diyordu. Onu da attım. Şimdi şart şey oldu. altı gole çıktı. Onu da attı. Çünkü buradaki ücretsiz top açma hakkını elde edebilmek için yirmi tane görev var. Yap yap bitmez. Bunu almak biraz zaman alacak. Worldwide tesadüfi anlaşma hediyesi güzel de duruyor ama süremiz var arkadaşlar. Ki bu görevlere ayrıntılar diyelim.
Önümüzdeki hafta ayın on, on üç Temmuz tarihinde, altı Temmuz tarihinde, on üç Temmuz tarihinde, yirmi Temmuz tarihinde yine görevler eklenecek gibi görünmekte. Bunu almak, e, zaman istiyor. Efootball paralarımızı alabiliriz. Ben şu an buraya kadar geldim. <laughs> Devamını eFootball Ligi'nde üç tane daha gol attıktan sonra diğer görevi göreceğim. Bakalım altı, dokuz, on diye devam edecek mi? Peki ne yaptım derseniz hemen görevleri tamamlamak için etkinliklerde şu starter etkinliğinde olabilir galiba. Hatta göstereyim. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Görevlerden direkt etkinin üstüne de gidebiliyoruz. Fransız futbolcularla gol, aa, etkin şeyi aldık. E, oyuncuyu aldık tıklayınca. Şöyle yaptım. Onu da göstereyim. Buradan doğrudan göstereyim. Devam et. Şimdi Fransa Ligi'nde oynayan oyuncularla gol atmamız isteniyordu. Ben de normal kadromu pek değiştirmedim. Sadece iki oyuncu değiştirdim. Mbappe ama Player of the Week kartını aldım. Nerede? Şuralarda bir yerde olabilir. Player, aa, şurada. Neden? Çünkü bu Mbappe Fransa milli takımına ait. Ne olur ne olmaz dedim. İşi garantiye alayım. Paris Saint Germain logolu bu kartını dahil ettim. Sonra işte Messi'yi aldım arkadaşlar. Lionel Messi bakayım yedeklerde mi acaba? Evet. Sizde de böyle Fransa Ligi'nden topçular varsa bir tane, iki tane, bir tane bile yeterli aslında. Sonra da rakibi en güçsüz moda aldım. Başlangıçta kullanıcı kontrol olmak zorunda. Bizler bizzat gol atacağız. E, z-, z-, başlangıçta olduğum, olduğu için yirmi, otuz, kırk tane bile gol atabiliriz. Ben bu şekilde hemen golleri attım. O, hani bütün kadroyu Fransız yapmamıza gerek yok. Bir tane bile Fransız futbolcu yeterli. Rakibi güçsüz moda alıp atabildiğim kadar gol attım. Belki zorlayacak olan kısım şurası olabilir. Legend etkinliği. Ben biraz burada abarttım. Çok fazla gol attım ama o kadar atmaya da gerek yok. Oyuna karşı oynuyoruz. Online maç değil bu. Yapay zeka, Paris Saint Germain kadrosu karşımızda. O kadroya karşı oynuyoruz. Tüm hediyeleri aldığımızda bende şu an dört tane top açma hakkı var. Ama bir tane hediye görevlerden kazandığımda beş tane ücretsiz top açma hakkı bugünkü kampanyayla birlikte herkese hediye edildi. Bu Worldwide, ha, bu epikler içerisinden en güzel hediye. Showtime'dan bir tane. Şu diğer Worldwide da bu epikler içerisinden mi? Onu bir kontrol etmek lazım. E, aldığımız zaman göreceğiz arkadaşlar. Çünkü o da Worldwide diyor. Bu da Worldwide. Tek Worldwide bu galiba. Öyle bir şeyse mükemmel olur. Evet, diğerleri bunlar. Daldık gittik böyle. Bir tane de işte şu görevleri tamamladığımda merak ediyorum arkadaşlar. Ee, işte şu Worldwide acaba hangi oyuncular içerisinden? Worldwide çarpı bir diyor. İnşallah o epiklerdendir.
Hatta farklı bilgiler bulursam da sizlerle paylaşmaya çalışırım arkadaşlar. Bir de birkaç tane dizilişe bakalım. Dizilişlere değinmek istiyorum. Ekstra kullanıcı bilgileri, rüya takım. Geçen hafta üç ofansif orta sahalı diziliş vardı. O gitti arkadaşlar. Bu hafta üç ofansif orta sahalı diziliş yok. Eğer alıp bir oyun planına kaydettiyseniz elinizde vardır. Ama yenisini almak isterseniz bu hafta üç ofansif orta sahalı diziliş ne yazık ki bulunmuyor. Geçen hafta Fluminense ve Flamengo'nun dizilişleri dikkat çeken dizilişlerdi. Flamengo dizilişini değiştirdi. Onu sizlerle paylaşayım arkadaşlar. üç ofansif orta sahalı olan Flamengo muydu acaba? Bir bakarız Fluminense'ye de. Bir tanesi de kanatlı ofansif orta sahalıydı. Flamengo iki ofansif orta sahalı dizilişe geçti. Dizilişi değiştir varsayılan ama bir farklılık var. İleride iki santrafor yan yana değil. Belki bir tanesini geride G F şeklinde de kullanmak isteyebiliriz. Şöyle bir yapalım. Takım oy tarzı deyince benim bu takım oy tarzıma Beşiktaş'tan çoğu futbolcu uyuyormuş. Galatasaray'dan da iki futbolcu. İstatistiğe göre diyelim. O zaman o men- menajerlere göre kadro oluşturmuştum. Okan Buruk, Jorge Jesus, e, Şenol Güneş yoktu. Valerien Ismael vardı, doğru. Valerien Ismael sezon başında görevdeydi. Ya bu G F'yi istersek santrafor yaparız. O zaman diğeriyle aynı gibi olacaktır. Ha, bir tık geride durmakta. Fluminense'nin dizilişine bakalım. Geçen hafta o da dikkat çeken dizilişlerden birisiydi. Aynı da kalmış olabilir. Şey, Güney Amerika'ya gidecektik. Serie A. Fluminense. Fluminense'nin dizilişi bu hafta değişmiş mi? Dizilişi değiştir varsayılan. Ha, o da bu şekilde dizilişe geçmiş. Fluminense'nin de dizilişi değişmiş. Fluminense geçen hafta dört bir dört biri kullanıyordu galiba. Flamengo üç ofansif orta sahalı, diğeri dört bir dört birdi. E, dört bir dört biri kullanan birçok diziliş var ama arkadaşlar. Mesela ülkemizden Trabzonspor'da dört bir dört biri kullanmakta. Şöyle bir göstereyim ben hatta. Oyundakinden bir tık farklı, geride durmakta. Sporto'da Süper Lig, Trabzonspor, İstanbulspor'da dört iki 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 dizilişini kullanıyor. İki ofansif orta sahalı, santraforlar yan yana. Mesela bu tarz bir diziliş. Göbekleri ofansif orta saha yapabiliriz. dört bir dört bir. Oyundaki dört birden far-, dört bir dört birden farklı. Oyunda orta sahadaki ofansif orta sahalar ileride. Hemen göstereyim. Oyundakinde böyle ama biraz daha geride olsun dersek varsayılan dedik. O orta alanı geriye doğru çektik. Trabzonspor'un yeni hocasının dizilişi en son maçlarda bu olduğu için, e, bu şekilde kaldı. Artık ligler başlayana kadar diziliş bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bu dizilişi kullanan mesela Boavista F C, Portekiz Ligi'nden takım var. Birkaç tane daha farklı liglerden takım bulunmakta. Fenerbahçe'nin dizilişi Jorge Jesus son zamanlarda oynattığı diziliş kanatlı dört üç bir iki idi. Ee, tekrardan biz bir ligimize gidelim.
Buradan Spor Toto Süper Lig. Eğer kanatlı bir diziliş istersek tabi bu dizilişe sahip birçok takım bulunmakta. Hemen hızlı bir şekilde göstereyim arkadaşlar. Dizilişi değiştir varsayılan. dört bir üç iki otomatik seç istatistiğe göre. Burada ofansif orta saha iki santrafora yakın. Yok bu kadar yakın olmasın. Ofansif orta saha biraz daha geride olsun. Orta saha güvenliğini de biraz daha ön plana çıkarayım dersek o zaman da Paraguay milli takımı var. Buradan Güney Amerika milli takım Paraguay, evet. Paraguay milli takımın dizilişi değişmedi. Uzun süredir bu şekilde. Dizilişi değiştir varsayılan. Ofansif orta saha, hatta göbek oldu. Ofansif orta saha kadroda karman çorman oldu. Heh, şimdi biraz daha güzel normaline döndü. Ofansif orta sahayı geride kullanmakta. Benim kullandığım dört bir iki üç dizilimini e, Asya Şampiyonlar Ligi'nden, A F C'den Sepahan S C kullanıyor. Ama orada ofansif orta sahalar birbirine yakın bir şekilde dizilişe sahip bir takım var. Hemen göstereyim. Asya Okyanusya, Kawasaki Frontale. Benimki buradaki Sepahan S C'ydi. Hemen o listede yer alıyordu arkadaşlar ama ben farklı olanı göstereyim. Burada da istersek göbekleri ofansif orta saha yapabiliyoruz. Yapalım da. Otomatik seç, bir oyun kendisi yapsın. Orta alan birbirine çok yakın. Ben bu dizilişi denedim ama benim oyunuma pek gelmedi, uymadı. Fakat bununla oynayıp çok daha başarılı olan arkadaşlarımız olabilir. Ortadaki üçlü birbirine çok yakın oynamakta. Ben yakın oynamayı seviyorum da bu kadar da yakın oynamayı pek kabul edemiyorum. Oynadım, denedim, benim oyunuma gelmedi. Çok severim iki ofansif orta sahada dizilişle oynamayı ama bu dizilişi sevemedim. Birazcık ayrılsın istiyorum. Benim dizilişte, benim uzun süredir kullandığımda şey gelmiyor arkadaşlar. dört iki bir üç oyunda var ama biraz daha geride olsun. İşte defansif orta sahalar, açıklar aylardır gelmiyor. Bekliyorum. dört iki dört de gelmiyor ama ben dört iki bir üçü de bekliyorum. O da gelmemekte. Buradan hemen Asya Okyanusya A F C Şampiyonlar Ligi Sepahan S C diyelim. Evet, burada benim de kullandığım diziliş. Birçok arkadaş da bu dizilişi kullanmakta. Dizilişi değiştir varsayılan. İki ofansif orta sahalı diziliş. Benim de her hafta baktığım dizilişlerden birisi şu. dört iki bir üçün farklı versiyonu. Tamam, oyunda bu var ama mesela dostlar e, göbek yapalım bari. Beni de rahatsız ediyor böyle oyuncunun seviyesi düşük farklı bölgede oyna, oynadığını gördüğümde. Mesela eskiden defansif orta sahaların biraz daha geride yana doğru açılmış, açıkların Biraz daha arka planda, geride olduğu diziliş gelmişti. Fakat dört iki bir üç oynayan hiçbir takım olmaz mı? Hiçbir menajer dört iki bir üç ile maça çıkmaz mı? Haftalardır, aylardır bakıyorum. dört iki bir üçün farklı bir versiyonunu ne yazık ki göremedik. İki ofansif orta sahalı da Sepan S C olmasa hiçbir takım yok. Oyundaki de ileride konumlanmış durumda. Ben de sevmiyorum o kadar ileride olmasını. Biraz daha kompakt, birbirine yakın, geride olsun. Ben zaten hızlı paslarla çıkmayı seven birisi olduğum için genelde biraz daha geride olmasını istiyorum açıklarımın, ofansif orta sahaların. Her hafta bakıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bazı dizilişler uzun süredir gelmedi. Oyunla alakalı gelişmeler bunlardı. Bedava top açma haklarında işte en çok merak ettiğim şu hedefleri bir tamamlayalım. Nereden bize top açma hakkı verecek? Worldwide dedi. Kafamı karıştırdı. Bir tane Worldwide var o paketlerde. Şu hediyeyi almaya hak kazandığımda ben de sizlerle paylaşacağım. Sizlerin de herhangi bir bilgisi varsa lütfen bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.